Fenerbahçe ve Galatasaray saha olayları sebebiyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Hemen bir yandan kontrol edelim. Editörümüz Furkan'dan da, Furkan Bozoğlu'ndan da rica edeyim. Herhangi bir isim var mı ekstra kulüpler dışında? O da varsa bana söylerse mutlu olurum. altı futbolcunun sarı kart görmesi sebebiyle de yine Galatasaray P F D K'ya sevk ediliyor. Fenerbahçe'de de çirkin kötü tezahürat ve saha olayları nedeniyle sevk ediyor. Galatasaray'da saha olayları var. Onun dışında merdiven boşluklarının boş bırakılmaması ve az önce söylediğim gibi altı futbolcunun sarı kart görmesi nedeniyle takım halinde sportmenliğe aykırı hareket nedeniyle sevk edilmiş. Derbiyle başlayacaktık. Son dakikası da gelmiş oldu. Nasıl bir derbi umuyordunuz? Umduğunuzu buldunuz mu?
Ben e, umduğumu, yani geçen hafta şunu söylediğimi anımsıyorum derbiden önce. E, son derece atak tempolu bir maç ol, bekliyorum demiştim. Ve yani hiç yanılmadım, öyle oynandı maç.